Bugüne gelirsek, bugün öyle bir gün ki İran'la Türkiye sanki bir devletmiş gibi hareket etmek zorundadırlar ve yanlarına da Suriye'yi almak zorundadırlar. Çünkü İran, Türkiye ve Suriye topraklarında ikinci bir İsrail kurulmak üzeredir ve başlamıştır. Kürt devleti diyorlar. Ne Kürt devleti? Kürt devleti falan yok Irak'ın kuzeyinde. O ikinci İsrail projesidir. İkinci İsrail'dir. Onun Kürt devleti olduğuna inanmak için ahmak olmak bile yetmez. Ahmaklar bile inanmaz ona. Yani Amerika uzaklardan gelecek de oradaki Kürt kardeşlerimize bir devlet hediye edecek. Kerkük petrollerini de alın kullanın diye hediye edecek. Böyle bir şey düşünmek akla, mantığa ve tarih bilincine, tarih bilgisine uyar mı? Hayır. O ikinci İsrail projesidir. Ve Kürtler hızla Hristiyanlaştırılıyorlar, bozuluyorlar. Bir kısmı Yahudileştiriliyor. Bir kısmı Hristiyanlaştırılıyor. Bakınız, Rus Amerikan ordusu Irak'a girdiği zaman, Amerikan ordusu Irak'a girdiği zaman yanında 1000 küsur misyoner girdi. Hemen. 1000 küsur misyoner. Her biri 100 kişiyi Hristiyan yapsa 100.000 Hristiyan demektir ve yaptılar. 100.000'i falan geçti. Evet. Yani yozlaştırılmış, ruhu alınmış, iğdiş edilmiş, köleleştirilmiş, piyon haline getirilmiş bir Müslüman topluluğu ortaya çıkıyor. Müslümanlıktan uzaklaştırılmış bir Müslüman topluluğu. Dolayısıyla bu büyük bir tehlikedir. Kim için? Türkiye için de, İran için de, Suriye için de. Yani şu olay bile bu üç devletin bir araya gelmesini mahkumiyet haline getiriyor.
Hatta Kürt kardeşler için de bir onun üzerine biraz düşünün.
Kürt kardeşlerimiz için de. Evet, Kürt kardeşlerimiz bu oyunu görmeli. Orada kurulan Kürt devleti falan değil. Yani emperyalizmin bu oyunu görülmeli. Ya Hrant Dink bile bu <laughs> oyunun böyle olduğunu yazmıştı vaktiyle. Bile diyorum çünkü yani aklı başında bir insandı ve yazmıştı bunu.
Aklı başında olan herkes,
Böyle olduğunu yazmıştı. Çünkü bu oyunu daha önce de oynadı bu Amerikalılar diye yazmıştı.
aklı başında Kürt kardeşlerden de yazan var mı?
Elbette yazan var ve biliyorlar. Tabii elbette biliyorlar. Şimdi düşman ne yapmak istiyor? Düşman bizim coğrafyamızı parçalamak, devletlerimizi ortadan kaldırmak, devletlerimizi, milletlerimizi, kabilelerimizi, mezheplerimizi, meşreplerimizi, tarikatlarımızı kullanarak bizi birbirimizle vuruşturmak istiyor. Biz ne yapacağız? İşte biz İslam kardeşliği bayrağını yükseklere kaldırmanın tam zamanı.
Burada yani mezhebimiz yine olacak.
Elbette.
Meşrebimiz yine olacak.
Elbette.
Etnik bağlılığımız, soy bağlılığımız yine olacak.
Elbette.
Millet ve milletçiliğimiz, milliyetçiliğimiz gene olacak.
Evet.
Ülkelerimiz, sınırlarımız gene olacak ama buyurun efendim.
Evet. Evet ama İslam kardeşliği bilincinde işbirliği yapacağız.
Bunlar ayrılık unsuru olmayacak.
Evet.
Bütünleşme unsuru.
Bütünleşme unsuru olacak. Yani tam kesrette vahdetin tam yeri. Çoklukta birlik. Yoksa İslam kardeşliği demek bütün Müslümanları tek devlet haline getirmek değildir. Böyle bir hedefe yönelmek olmayacak işlere yönelmektir. Ve boşuna enerji harcamaktır. Lüzum yok. Olan ne? Olan hele şu anda, yani eğer geçmişte bundan 30 yıl önce, 40 yıl önce, 50 yıl önce, 100 yıl önce, 2000 yıl önce, yani 2000 lafı çok gitti de diyelim ki 1500-1400 yıl önce İslam kardeşliği bir gereklilik idiyse bugün bir farz-ı ayn'dır. Siz bunun delilini kendiniz söylersiniz. Dini delillerini. Niye? Çünkü Müslümanlar saldırı karşısındadırlar. Müslümanlar, Müslümanlık ve Müslüman halklar, Müslüman halkların çıkarları, Müslüman halkların zenginlikleri, Müslüman halkların toprakları, Müslüman halkların suları. Su dedim bakınız, su. Bu işin içinde su da var. Yani Türkiye'de petrol yok. Petrol yok ama petrolden çok daha kıymetli bir şey var Türkiye'de. Fırat ve Dicle suları. Ve Yeni İsrail, Büyük İsrail projesinde o sular ve Manavgat suyu ve Türkiye'deki başka sular çok önemli. Türkiye kul haline getirilmek isteniliyor. Türkiye'de bu arada bölünmek isteniliyor. Türkiye bölünmek isteniliyor. Parça parça. İran bölünmek isteniliyor. Irak zaten bölündü, çoktan bölündü. Suriye bölünmek isteniliyor. Bütün İslam ülkeleriyle ilgili neresinden bölebilirsek orasından bölelim projeleri var. Evet, evet. Ne yapacağız şimdi? Efendim, ya İran bölünsün. Hayır, İran bölünürse Türkiye'nin bölünmesini kimse önleyemez. Bunun meydana getireceği domino etkisi, bunu meydana getireceği büyük tesirler karşısında İran bölünürse Türkiye'nin bölünmesini hiç kimse engelleyemez.
Bir daha lütfeder misiniz efendim?
İyi anlayalım. İyi anlayalım. Tarihi doğru okuyalım. Jeopolitiği iyi bilelim. Dolayısıyla İran'ın bölünmesini istemek hangi fikirle olursa olsun, eğer doğru bir fikir adına isteniliyorsa, mesela diyelim ki Türkçülük adına İran'ın bölünmesini istemek Türkçülüğe ihanettir.
Türkçülüğe ihanettir.
Türkçülüğe ihanettir, Türkiye ihanettir.
Sünnilik adına İslami şeyle efendim istemek
Evet. Sünnilik adına istemek Sünniliğe de ihanettir, İslam'a ihanettir.
İslamiyet'e de ihanet.
Çünkü Sünnilik dediğiniz şeyin temeli, Sünnilik dediğiniz şeyin, Alevilik dediğiniz şeyin, Şiilik dediğiniz şeyin, yani şey lafını çekelim, Sünnilik dediğimiz gerçekliğin, Mezhepler topluluğunun, anlayışın, çünkü sünnilik bir mezhep değil, mezhepler topluluğudur ve şu anda dört mezhebi var. Ama ayrıca meşrepler var bunlar içinde. Meşrepler var yani. Öyle sanıldığı gibi İslam dünyası işte Sünni, Şii, Alevi falan şeklinde değildir o farklılıklar.
Şiiliğin de içinde şeyler, Sünni
Şii'nin içinde var, Sünni içinde var, tarikatlar var, tasavvufi İslam var, tasavvufu reddeden var, Selefi akımlar var filan. Bu dönem öyle bir dönem ki ben tasavvufi İslam'a bağlı bir insanım. Biliyorsunuz. Tasavvufi anlamda Ahmet Yesevi çizgisinde Müslümanlığı anlayan bir insanım. Benim anlayışım o. Ama öyle bir dönem ki tasavvufu benimsemeyen, reddetmeyeni de sevmek zorundayım ben. Reddedeni de. Bakınız bir şey söylüyorum. Yani bu dönem öyle bir dönem ki bu dönem, bu tartışmaları bir kenara bırakmak lazım. Hatırlar mısınız birlikte yaptığımız Hazreti Peygamber'i anma toplantısında, yani Sünni Müslümanlar, Türkiye'deki Şii Müslümanların şerefli, değerli temsilcisi Selahattin Özgündüz, Hüccetül İslam Özgündüz, efendim çok muhterem bizim Ali Rıza Uğurlu dedemiz birlikte Diyanet İşleri başka temsilcileri ile birlikte yaptığımız o güzel, o muhterem
ve Diyanet İşleri Başkanlığı'nın, evet.